Dolandırıcılar hurda otomobil parçalarının birleşimiyle oluşturulan araçları piyasada orijinal gibi satıyor. Bu durum vatandaşlarda ciddi mağduriyetlere sebep oluyor. Peki ikinci el araç satın alırken nelere dikkat etmeli? Cevabı haberimizde.
Tamamı hasarlı düzeltilemeyecek bir arabadan bu şase numarası olan kısmı kesip çalıntı bir arabaya ya da yurt dışından getirilmiş evraksız bir arabaya kaynatılıp boyanıyor.
Farklı yöntemlere başvurup ikinci el araçlarda hile yapıyorlar. Dolandırıcılar ekleme otomobilleri satışa sunuyor.
Bu araca ben bile üstten baktığımda yeterince anlamam. Şase dediğimiz kısım burada görünüyor. Bunu aracı icabında gerekli yerleri sökmemiz gerekiyor. Yetmezse aracı kaldırıp alttan bakmamız gerekiyor.
Dolandırıcılar genellikle aracın ön kısmını başka bir modelden, arka kısmını ise başka bir modelden alarak bir araçta birleştiriyor ve satışa sunuyor. İşte dolandırıcılık hikayesi de burada başlıyor.
Parça şey boyalı.
Dolandırıcılar o aracın daha temiz ve hasarsız olduğunu söyleyerek alıcıyı işte burada tuzağa düşürüyor. Bir de o aracı daha düşük fiyattan satarak cazip hale getiriyor.
Bunun son örneği Ankara'da yaşandı. Alıcı bir gün önce ekspertizi yapıldı sözüne inandı. Gerçeği aylar sonra öğrendi. Zira otomobilin ön ve arka kısımları farklı modellere aitti. Yani araç ekleme çıktı. Bu durum İstanbul'da yaşayan Koray Koçak'ın da başına geldi.
Ben aracı aldığım zaman arkadaşı güvendim, ekspertiz firmasına sokmadım. Fakat aracı aldıktan sonra bir ekspertiz yaptırdığım zaman hava yastıkları ve şaselerinde işlem çıkmıştı.
Alıcı hiçbir şekilde kendisi anlamaz. Çünkü ekleme yapılan yerler genelde aracın kapalı yerleri oluyor.
Peki ikinci el araç satın alırken nelere dikkat etmek gerekiyor?
Eski ekspertiz raporlarına güvenmesinler. Çünkü kağıt parçası üstünde her türlü işlem yapılabiliyor ya da aynısı aynı şekilde çıkarılabiliyor.
Biz binici olduğumuz için aracın genelde motoruna ve yürüyenine çok net bakamıyoruz. Haliyle aracın genel kozmetik durumuna bakabiliyoruz. İşte e, genel kilometre sorgusunu yapabiliyoruz.
Müşteri buradan baksa bile anlayamaz. Sökmesi gereken parça varsa sökemez. Bunu en kolay yolu kurumsal firmalardan, düzgün yerlerden ekspertiz yaptırmak.
O parça şey.